23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 101. yıl dönümü töreni için Fethiye Kaymakamlık binası önüne gelen Özel Ata Okulları öğrenci ve öğretmenlerinin yanı sıra bazı vatandaşlar törenin saat 9'da yapıldığını duyunca büyük üzüntü yaşadılar. Kendilerinin saat değişikliğinden haberleri olmadığını vurgulayan öğrenci ve öğretmenler, yenilenen kaymakamlık binası bahçesindeki Atatürk anıtı önünde fotoğraf çektirerek ayrıldılar. Tören için kaymakamlık binası önüne gelen Ata Koleji Yönetim Kurulu Başkanı Mahir Akarsu şunları söyledi.
Ben Ata Koleji Yönetim Kurulu Başkanı Mahir Akarsu.
Mahir Bey, çelenk töreni için mi geldi?
Evet, 23 Nisan'ı kutlamak için geldik ama herhalde bizden başka da katılan olmadığını görüyorum.
Evet.
Elindeki Türk bayrağı ile kendi bayramını kutlamak için gelen Ata Koleji öğrencisi Güney Tahir Akarsu ise şöyle konuştu.
Evet.
Benden başka çocuğun olmaması aynı zamanda bütün görevin bana düştüğünü söylüyor. Büyük bir onur. Herkesi mutlu etmek, bayram taşımak güzel bir vazife. Bayağı mutluyum. Hiçbir pişmanlığım yok. Her zaman da burada olmaktan onur duyacağım. Gayet memnunum şu anda.
Bayram, bugün çocuk bayramı.
Evet.
Neler söyleyeceksin bu konuda?
Yani diyebileceğim çok bir şey yok. Teşekkür etmek dışında. Çünkü hani zaten her gün eğer görevlerimi yaparsam, her gün ataya bir saygılığımı gösterirsem, bu 23 Nisan'da bayrağımı taşır, büstünde ona saygı gösterirsem, ya vazifemi yeteri kadar yerine getirdiğimi düşünüyorum. Gayet mutluyum, gayet onurluyum. Her yılda, her günde böyle olmasını istiyorum.